Ne mutlu bize ki Aydın'da tarihçi Herodot'un deyimiyle gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olarak tanımlanır. İncir, zeytin, kestane, zeytinyağı yetişir burada. Ve bizler de kestaneyi tüketen, çok seven bir aile olarak kestaneyi nasıl işleriz, nasıl katma değer kazandırırız diye araştırmalar yaparken, daha doğrusu kestane şekeri nasıl yaparız diye araştırmalar yaparken tesadüfen devlet desteği almış, kestane üretimi yapan bir firma ile tanıştık.
Açıkçası ilk başta glutensiz ürün üretelim diye çıkmadık yola. Çünkü bu zaten çok yeni bir kavramdı. İşte bundan on on bir sene öncesinden bahsediyoruz. Bizim de bireysel olarak yeni tanıştığımız bir kavramdı. Ve o zaman kestane unuyla tanıştık. Kestane unuyla tanışınca da işte glutensiz bir ürün, aa glutensiz beslenme artık çok konuşulmaya başlandı deyip biz o şekilde yola devam ettik. Çeşitler arttıkça tabii ham madde ihtiyacı da arttı. Bunlara nasıl ulaşabiliriz, nasıl daha düzgününü bulabiliriz sorusunun cevabını aramaya başladık. En sevilen ürünlerden biri de karabuğday, çiğ karabuğday. Bunu da özellikle çiğ diye belirtmek istiyorum. Çünkü karabuğday kendine has kokusu ve tadı olan bir ürün zaten. Özellikle çiğ arıyor müşteriler. Biz de bunu göz önünde bulundurarak en başından beri çiğ, hiç kavrulmuş üretim yapmadık.
Çok aradık ama.
Ama işte bunlar da belli kriterlerde alınıyor.
Pestisit analizleri yapılıyor.
Yapılıyor. Gluten analizi her partide yapılıyor.
Gluten analizi zaten olmazsa olmaz.
Kinoa doğası gereği hem glutensiz hem de protein içeriği yüksek bir ham madde. İşte tanesi kırmızı veya beyaz olarak çalışıyoruz şu an. Kinoa unu da yine yapısı gereği çok doyurucu ve tok tutan bir hamura dönüşüyor kullanıldığı zaman. Çok değerli bir dostumuzun referansıyla aslında Beyaz Fırın'la tanıştık. Biz Beyaz Fırın'ı zaten tanıyorduk. Marka olarak çok da seviyorduk. Çok eski zaten.
Müdavimlerinden <laughs> İstanbul'a gittiğimizde.
Evet, yani çalışmaya başlamadan önceden beri zaten yıllardır severek gelip yiyip içiyorduk. İlk başta birkaç küçük denemeyle, nohut unuyla sanırım başlayıp sonrasında arzu ettiğimiz ürünleri tedarik etmekle başladık.
Evet, onlarla baş, nohut unuyla başladık.
Karışımlar birazcık özel oldu aslında. Karışım fikri de şu şekilde çıktı.
Bize kinoa unu ve pirinç unu karışımı talebi geldi. Yaparız dedik, çalıştık, işte oranları formülize ettik vesaire. Şu an halen tedariğini sağlıyoruz size.
Sağlıyoruz.
Ondan sonra
Sonra sizlerle görüşmeye geldiğimizde diğer karışım fikri ortaya çıktı. Biz dedik ki sizin için ne yapabiliriz karışım olarak? Çok hızlı bir şekilde kek karışımı ortaya çıktı. Sonbahar menüsüne yetişmesi için de size üç farklı ürün gönderdik ve siz birini seçtiniz.
evet. Yani çok çalıştık o ürünleri. Gerçekten çok çalıştık, çok emek verdik yani.
Evet, evet verdik.
on tane falan çalışmışızdır herhalde.
Evet, size üçe indirgedik.
üçe indirgedik.
Sizin tarafınızdan çok sevildi ve şu anda bir yılı aştı kek karışımı ve sipariş periyotlarından da takip ediyorum. İnsanlar tarafından da sevilmiş ki o periyodun sıklığı arttı. E, bu da bizi çok mutlu ediyor.
Çok. Yani Beyaz Fırın bu anlamda bizim için bir dönüm noktası oldu. Bizi gerçekten motive eden bir gelişme oldu. Bizim size tedarik ettiğimiz standart ürünler var ama glutensiz kek karışımı bir ürün sizin beğeninize sunuldu ve sevildi. Biz ondan sonra düşündük ya işte kişiye özel, firmaya özel üretim, Başardık, güzel oldu. Bunun niye devamını getirmeyelim gibi bir kendimize yol haritası da çizdik aslında. Bu da Beyaz Fırın'ı en çok takdir ettiğimiz ve çalışmaktan keyif aldığımız yönlerinden bir tanesi. Yani o yüzden Beyaz Fırın ticari ilişkinin yanında bizim için, evet, vizyonumuza çok büyük bir katkısı oldu.
Vizyonumuza katkısı oldu.
Yani sizlerin, Natali Hanım'ın Beyaz Fırın'la çalışmamız o yüzden keyifli, çok keyifli.
Çok keyifli. Bizim en dikkat ettiğimiz şey mümkün olan ürünlerde yerli ürün kullanmak.
Yerel üreticiyi desteklemek, yerel ürünü, yerel ham maddeyi desteklemek günümüz koşullarında gerçekten çok kıymetli ve çok önemli. Biz de bir küçük işletme olarak başladık. İşte yavaş yavaş büyüyoruz ve bize bu konuda Beyaz Fırın destek oldu. Ya işte siz yerli ham madde kullanıyorsunuz, yerli üreticisiniz. İşte biz sizden almayı tercih ederiz. İşte artı üreticilerin, ham maddenin, ürünün hikayesinin peşine düşüyorsunuz. Bu ürün nasıl üretildi? İşte bu ürünü üretmek aklınıza nereden geldi? Yani bu da günümüz koşullarında çok hayret verici, şaşırtıcı. Beyaz Fırın'ın bu yönü o yüzden bizi en çok etkileyen yönlerden bir tanesi.
Evet ve bizi tanımak istiyor Beyaz Fırın. Yani tamam ürün tamam, yani onu tedarik etmek çok zor bir şey değil dediği gibi işte fiyatı konuşulur, pazarlık yapılır ve ürün satılır. Ama siz bireysel olarak bizi tanımak istiyorsunuz, Naturelka'yı tanımak istiyorsunuz, hikayemizi merak ediyorsunuz.
Evet. Cansu sen kimsin işte, Çağdaş sen kimsin diyorsunuz yani.
Evet ya, bu çok değerli ve kıymetli bir şey. O yüzden ayrıca teşekkür ediyoruz bunun için.
Evet. Evet, yani bir küçük işletme için ya da girişimciler için bu tür destekler, bu tür kol kanat germeler, hadi ya işte sen yaparsın demeler gerçekten çok motive edici.
Mutluluk verici bir şey aynı zamanda.